Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi üç derbi günü. Fener Galatasaray derbisi yapacağız. Kimle yapacağız? Mobil oyuncuyla yapacağız. Mobil oyuncu selam verebilirsin arkadaşlara.
Selamun aleyküm. <laughs>
Oo, bayağıdır yapacaktık, yapamadık. Bugüne nasipmiş kendisiyle.
Aynen.
Neyse şöyle oyun planına girelim. Galatasaray kadrosu benim. Ben Galatasaray'la yapacağım. Kendisi de Fener'le. Hadi maça başlayalım. <laughs>
Aa,
Maça girelim. Bu arada abone olun. Like atın. Mobil oyuncuya da abone olun. Linki paylaşırım altta.
aynen.
Kendisi Mustafa Dizge'nin de moderatörü. Adam çalışıyor. Benim kadrom arkadaşlar ileride Icardi, solda Kerem, sağda Rashica, Mertens, Oliveira, Torreira, solda Aanholt, Abdülkerim, Nelson, sağda Dubois, kalede de Muslera, rakipte de Batshuayi, solda kim lan?
O
Pedro mu?
Valencia S- S L A mı?
Aynen soldaki.
Diego Rossi. Şeye benziyor.
Ross.
Türkiye benziyor adam.
Aynen Türkiye benziyor. O ne lan? Sağda Valencia.
Ee,
Ofansifte kim vardı? Kimdi lan bu? Zayt miydi? Zayt.
Mihazais.
Crespo. Dos Willian Arao.
William Arao.
Solda sol bekte Ferdi Kadıoğlu. Sağda Osayi. Serdar Aziz'de Attila Szalai. <laughs> Kalede de kalede de
Tor Altay Bayın.
<laughs> Kova Altay var. Teknik direktör kim lan?
Vallahi geçme ya.
Oğlum teknik direktör niye Jesus yapmadım? Ben de Okan Buruk var.
Ana bir şey olmaz ondan ya.
Kadromuz bu şekilde.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım maça başlatalım.
İnşallah güzel bir derbi olur.
İnşallah Galatasaray'ın yendiği bir derbi olur. Evet, Okan Buruk, Jorge Jesus. Bakalım derbiyi kim kazanacak? Valencia ile Fenerbahçe derbiye başladı.
Ve, ve dev derbi başladı.
Rossi. Allah, Valencia ilk atak geliyor.
Fenerbahçe gidiyor.
Valencia, Ener Valencia. Valencia bir sıfır önde. Ener Valencia Fenerbahçe bir sıfır önde. Defansın büyük hatası.
Yani
Muslera üzgün. <laughs> Muslera.
Fenerbahçe mücadeleye golle başladı.
Jorge Jesus'un öğrencileri hızlı başladı ve gol attı. Saç stili güzelmiş Valencia'nın. O ne lan, bomboş bırakmış <laughs> defans.
Ha, defans saçmalamış orada ya.
Aynen defans. Santra bagında taraftarlar bağırıyor. Neyse başlayalım. Hadi Galatasaray hadi çevirirsin maçı.
Torreira, Oliveira'nın
Icardi'ye doğru. Icardi. Ah be, Attila Szalai. Ferdi. Rossi. Rossi ilerliyor. Nelson orada. Torreira. O ne lan? Tekrar Mertens. <clears throat> Ah be, geçmedi. Rossi, Diego Rossi, Abdülkerim. Ben mi yaptım?
Faul.
Aa, ben mi yaptım? Aa.
Faul Lucas Tor.
Aa. Hile var. Hakemi satın almış.
Aynen kardeşim. Nereye atıyorsun Crespo?
O ne la? Oy Ferdi.
İyi.
Ferdi açtı.
Ferdi arkaya gönderdi.
Oy.
Pedro yandan dışarı gidiyor.
Joao Pedro.
Yapma be. Keşke Ferdi ile vursan.
Muslera kale atışını kullandı.
Fernando gönderdi. Patrick Van Aanholt.
Kerem.
Kerem geliyor. Kerem'e dikkat. Osayi mi Kerem mi?
Oy, Willian Arao araya girdi.
Bravo araya.
Mertens. Şimdi Icardi. Oliveira. Ay Kerem. Orada paslaşamadı. Şimdi hızlı çıkıyor Fenerbahçe. Crespo. Crespo verdi Valencia'ya. Valencia topa dokunamadı. Muslera. Torreira. Oraya atmadım lan. Ama kaptık şimdi Icardi. Mertens. Kim kaçtı? Ay, çalımlayamadım. Kerem. Araya bıraktım. Gelmedi. Şimdi Nelson. Galatasaray bastırıyor. Patrick Van Aanholt. Oy Kerem.
Korner Galatasaray'ın.
Onlar Galatasaray. Hadi bakayım. Kim kullanıyor? Mertens.
Dikkat. Aman dikkat.
Mertens şöyle açtı içeriye doğru. Oliveira'ya doğru gelmedi. Dubois. Vur oğlum. Vuramadı.
Pedro girdi araya.
Pedro. Oy Abdülkerim. Dubois. Icardi kaçtı. Ah be, gelmedi. Diego Rossi. Dakika on sekiz. Mihail Zayt. Giriyor içeri. Açtı ortayı Muslera. O ne la? Kerem.
Mertens.
Mertens verdi. Ah be, geçmedi. Kaleci Altay. Ferdi.
Yapma Ferdi.
Rashica. Oliveira vur. Lan versene tek top. Aha.
Icardi aldı. Icardi hata. Gol!
Yapma be.
Icardi! Mauro Icardi. Savunmada bir hata.
Yapma be.
Fenerbahçe savunması. İşte görüyorsunuz. Duba attı galiba.
Ne yapıyorsun? Allah
Ferdi'den büyük hata.
Bizi bitirdin mi?
Deplasmanda Saracoğlu'nda derbide bir bir.
Ya Rossi.
Şimdi Duba, Rashica kaç orada. Şimdi Kerem. Kerem bıraktı Icardi'ye. Icardi bir topuk pası.
Aman Icardi. Icardi.
Mertens.
Mertens.
Altay.
Altay.
Duba. Lan nereye attın Duba? Allah.
O, Pedro.
Torreira koş. Allah, Valencia iki bir.
Valencia.
Derbide Fenerbahçe iki bir yaptı. Kontratak.
Valencia. Hat-trick mi yapacak peki?
Pedro sürüyor. Pas attı Valencia'ya. Müthiş gol. Valencia hat-trick'e doğru gidiyor valla. Ne diyorsun?
Aynen. Valencia. O dakika otuz birde attı.
Neyse. Şimdi Icardi. Allah.
Yapma.
Icardi atamadı.
Altay. Altay çıktı.
Altay. Allah.
Rossi bomboş.
Allah Rossi.
Rossi gidiyor.
Ay fena geldi Fenerbahçe.
Tehlikeli geldi Fenerbahçe ama.
Fenerbahçe'nin kakası tehlikeli geldi.
Ulan, ulan Valencia.
<laughs> Valencia hat-trick'e doğru gidiyordu. Icardi indir.
Crespo. Villinarao.
Defans geri gel. Hocam faul.
Zay girdi ve topu aldı. Mihazais. Ah Rossi.
Oy.
Rashica, Rashica.
Lan ne yapıyorsunuz? Icardi ah be.
Son anda Atilla Zala.
Orada ben şey vurmadım lan. Dudak uçuklatan vurmadım. Kendi kendine vurdum. Kerem! Kerem vurdu gol!
Ya yapma ya.
Bir anda hata Kerem. Kerem Aktürkoğlu.
iki iki oldu skor.
Durum iki iki. Galatasaray seviniyor. Fenerbahçe seyircisi yuhalıyor şu anda. Deplasmanda Saracoğlu'nda durum iki iki. Eşitlik sürüyor.
Kerem Aktürkoğlu.
İnşa İnşallah yarınki derbide böyle olur.
İnşallah ya böyle olsun. Valencia aman. Icardi'ye gelir mi? Gelmedi. Oliveira, Torreira, Mertens.
Oğlum alın şu topu ya. Lan.
Oy Kerem ne yapıyorsun? Kerem oy bastı gidiyor.
Kerem'e ne oluyor böyle?
Ne oldu?
Ya! Hasbinallah. Ya Max şans böyle bir şey yok ya.
<laughs> Serdar Aziz, Serdar Aziz içeride misin evlat? Serdar Aziz içeride <laughs> ve durum üç iki.
Serdar ne yaptın? Hasbinallah.
Durum üç iki. İlk yarıda elli dörde kırk altı topa sahip olmada Galatasaray önde. Şutlar dörde dört, dörde ikide de kaleyi bulan şutlarda Galatasaray önde.
Serdar. Serdar bizi bitirdin kardeşim.
Ser
Offside tuzağı açık kalmış ya. Allah Allah.
Serdar Aziz.
Serdar yapacağın işin.
Serdar ne yapıyorsun? Serdar emniyet.
Haydi oğlum.
Neyse Icardi ikinci yarıya başladı Galatasaray.
Severiz. Ya defans.
Kim o? Oliveira. Allah Icardi. Icardi dört mü? dört mü?
Ya bu defans.
Icardi. Mauro Icardi. Oliveira'nın güzel asisti. Icardi bitirdi. Niye geçiyorsun oğlum golü?
Ya bu defans.
<laughs> Gol izleteceğiz oğlum.
Defans niye boş kalıyor ya? Sinirim bozuldu gene.
Rossi Allah. Galatasaray Rashica gidiyor. Ver Icardi'ye. Aa, Serdar Aziz. Hata gelir mi? Aa, defanstan gelmedi hata. Şimdi Fenerbahçe hızlı çıkıyor. Verdi Pedro'ya. Pedro. Anholt helal la. Oliveira. Rashica ah be. Ferdi Kadıoğlu. Joao Pedro. Oy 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 oy. Ay Pedro ne yapıyorsun? Pedro açtı ortayı. Defanstan bir hata. Allah. <laughs>
Top ağlara gitti. Rossi attı hat-trick'ini.
Rossi attı.
Diego Rossi. İşte bu.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Helal. Muslera üzgün.
Muslera üzgün. Hataya bakın. Defans burada uzaklaştıramadı. Nelson'un büyük hatası. Rossi affetmiyor. Defanslar patates ya bugün.
Bari aynen ya.
<clears throat> Derbi bol gollü geçiyor şu anda. Mihai Zayt. Ay. Ay.
Hatalar hatalar. Bak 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 hatalara bak. Mihai Zayç kaçırdı.
<gasps> Yapma, yap, yapma be, yap.
Aman Allah'ım. Taraftarlar ananı diye bağırdı. <laughs>
Ya yapma ya. Dur dur ya, şu oyunu sinir oldum. Değişiklik yapalım.
Evet, şu anda değişikliğe doğru gidiyoruz. Bakalım bizden
Michy Batshuayi oyuna giriyor.
bir Mata'yı alalım ya.
Emre Mor da oyunda.
Mata girsin oyuna. Gomis, oğlum ben yedeğe Gomis'i almamışım ya.
İrfan
Neyse Seferovic'e.
İrfan Can Kahveci'yi de alalım. Jos.
Yunus Demir'i basmış mıyım lan ben Yusuf Demir'i? Buna da basmamışım ki. Neyse böyle devam.
Fenerbahçe'de Galatasaray'da değişikliklerini yaptı.
Yunus Yunus'u alırım sonra.
Substitution on the field.
Aynen değişiklikleri yaptım. Kim girdi?
Number thirteen. Number ten.
Ener Valencia çıktı. Batshuayi girdi.
Number twenty-six.
Başka Joao Pedro çıktı. Emre Mor.
Number twenty-seven.
Emre Mor fena oynuyor ha.
Number twenty.
İrfan Can girmiş Zayt'ın yerine.
Coming on the field.
Lincoln girmiş Crespo'nun yerine.
Number thirty-seven.
Seferovic vur. Allah Emre Mor.
Michy Batshuayi.
Attila Szalai çıktı ileri.
Number eighteen.
Lincoln. Müthiş pas. Joshua King.
Hadi be King, hadi be oğlum.
Rashica'ya doğru.
Number seventeen. Number seven.
Allah Seferovic. Al onu.
Number nine. Josh King. Substitution in progress.
Emre Mor. Emre Mor. Alan oğlum tutsanıza. Batshuayi vurdu. Allah defans.
Yapma be Batshuayi.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Aha Serdar hadi alır. Mertens Seferovic'e. Seferovic tek top. Atamadı. Tekrar mı? Ay nasıl atamadı onu? Allah orası bomboş. Güzel pas gelir mi? Nelson orada. Emre Mor'a büyük hata. Emre Mor. Kaleciye döndü Duba. Vur baba. Ay vur İrfan Can. <laughs> Mata ne yapıyor? Oy Duba mı? Torreira. <clears throat> Mertens. Seferovic. Mertens. Mertens ne yapıyorsun baba? Oo. Mertens Mata kaptı.
Yapma Arao, yapma oğlum.
Mertens at. Mertens at. Hadi be.
Arao araya girdi. Joshua King.
Emre Mor. Emre Mor kap. Aa tekrar Emre Mor da.
Yapma.
Torreira.
Ne Torreira'ymış.
Mata.
Ay Attila Szalai. Tehlikeli pas.
Ya Zalai o nasıl bir pas oğlum ya.
Taç. Galatasaray dört üç önde. Saracoğlu'nda. Duba.
Top al. Hadi oğlum. Dubois yapma.
Kerem vur. Ay be.
Adamsın Zalai be la.
Ulan ya tehlikeli geldik orada. Torreira aman kapat. Helal lan.
Yapma Emre ya.
Mertens. Şimdi Kerem. Kerem'e tekrar. Güzel orta gol getirir. Çok kötü orta geldi Kerem'den.
Altay.
Altay başlattı eliyle. Emre Mor. Emre Mor. Oy defans. Fena. Osayi Samuel. Çıktı. Rahat çıktı Fenerbahçe defanstan. Şimdi Emre Mor. Fenerbahçe. Aha. Dik baba. Muslera.
Muslera çıktı kale.
Muslera helal ya. Muslera. Bakalım derbiyi kim kazanacak? Aha büyük hata. Şimdi Kerem'e doğru. Kerem.
Bomboş defans.
Kerem sürüyor topu. Kerem Allah'ın çalım denedi. <laughs> Kerem ne yapıyorsun Kerem? Emre Mor. Lincoln'e doğru. Nelson gidiyor. Lincoln verdi. Bir pas. Joshua King. Güzel geldi Fenerbahçe.
Fucking işte bu helal.
Durum dört dört. Çok güzel geldi Fenerbahçe. Galatasaray hadi diyor. Dakika seksen yedide geldi gol.
Bir değişiklik.
Müthiş maç, müthiş.
Yok böyle bir maç.
After eighty-seven minutes is
Müthiş pas.
number nine, Josh King.
Güzel kaya kaya paslar atmışlar lan. <laughs> Muslera öldü.
Josh King.
<laughs>
<laughs> Muslera bak.
Josh King.
Muslera bak bak.
Gördüm.
Baba Muslera bak. <laughs>
Muslera öldü ayak.
Hadi Galatasaray hadi. Seferovic aldık. Patates olduk ya. Baksana ya adam ölü. Allah. Emre Mor. Batshuayi Atunga.
Ah be Batshuayi'm.
Two added minutes has been
<gasps>
Kerem.
indicated.
Seferovic. Seferovic.
Lan lan gol!
Yapma yapma.
Hataya bak. Golazo gelsin buna.
Yapma ya.
Rashica, Rashica.
Ya onda
Rashica fena gol. Fener defansı Altay'ın büyük hatası. Şuna bakın. Seferovic vurmadı. Yine kazmalı üstünde Seferovic'in.
defans.
Altay kovalığını
Goal!
Ya böyle böyle
konuşturdu. Durum beş dört.
Number twenty-six.
böyle defans.
Derbide neler oluyor? Osayi bitirmedi hoca.
Yapma. Nereye?
Emre Mor ve maç bitti. Derbide Galatasaray beş dört kazandı.
Yapma ya.
İnanılmaz. Ne diyorsun maç hakkında mobil oyuncu?
Mükemmel bir maç oldu.
<laughs> Aman Allah'ım.
And just a quick announcement that the details for the
yüzde elliye yüzde
Ben
game are currently on screen.
elli top oynama. Şutlarda Fenerbahçe önde.
Anybody interested in attending would be well advised to purchase those tickets quickly, as they are bound to sell like hotcakes.
Kaleyi bulan şutta da Galatasaray önde. Maçta offside olmamış lan. İlginç değil mi? Faullerde de bir sıfır ben öndeyim.
Aynen.
Güzel. Paslarda falan Galatasaray önde. Başarılı pasta da ben öndeyim. Galatasaray her türlü önde. Bakalım maçın adamı kim olmuş? Şeyde en iyi Rossi ile Valencia. yedi ile oynamış. Deplasmanda Mauro Icardi maçın adamı. Güzel maç oldu. Tebrik ederim mobil oyuncu seni de. Bayağı bir zorlandım.
Ben de ben de seni tebrik ederim.
Eyvallah kardeşim. Mobil oyuncunun kanalına da abone olmayı unutmayın dostlar. Orada da üç yüz MyClub parası açılışı yapıyorlar gençler. Ona ulaşın. Instagram'ın mobil oyuncu kanalıydı değil mi?
Aynen. Mobil Oyuncu kanalı iki bin yirmi iki.
Mobil oyuncu kanalı iki bin yirmi iki zaten ekrana da yazarım ben. Abone olun, like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.